Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin Kaynak Bağımlılığı Kuramı adlı üçüncü ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi kaynak bağımlılığı kuramının örgütler arası ilişkileri açıklamaya yönelik olarak ortaya koyduğu iddialardan biri değildir? A. Toplumu ve içindeki karşılıklı ilişkileri anlamak için incelenmesi gereken temel birim örgütlerdir. B. Örgütler bağımsız veya yalıtık varlıklar değildirler. C. Örgütler mevcut bağımlılık ilişkilerini yönetmelerini sağlayacak eylemlere girişmektedirler. D. Örgütler arası bağımlılık ilişkileri hem örgütler arasında hem de örgüt içinde yaratılan gücün kaynağıdır. E. Örgütsel formlar çevresel koşullara bağlı olarak çeşitlilik göstermektedirler. Arkadaşlar, sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı, örgütsel formlar çevresel koşullara bağlı olarak çeşitlilik göstermektedirlerdir. Örgütsel formlar çevresel koşullara bağlı olarak çeşitlilik göstermektedirler varsayımı, bildiğiniz gibi kaynak bağımlılığı kuramının değil, dersimiz kapsamında daha ileride işlenecek olan örgütsel ekoloji kuramının temel varsayımlardan birini teşkil etmektedir.